Ses, sesim var mı sesim?
Ben sigara yakıyorum.
Var var.
Var.
Canırmağı görmüyorum bir saniye. Bilal'le Canırmağı görmüyorum. Ben bir çıkıp gireyim.
Bu ne?
Kıyafetler var. Kıyafetini değiştirebiliyorum.
Abi pembe.
Canırmak. Konsol tuşuna basılı tut. Orada da emotlar var.
Konsol tuşu ne demek?
C S'deki konsol tuşu ya.
Konsol.
Bu da burada.
Suçum saz çalmak abi.
Edeyim hemen. İndir.
Can neredesin?
Canırmak gemi indir.
Gemi indireceğim.
Dur şuraya bak.
Bir saniye ben indireceğim.
<laughs>
Yani ben emote basamıyorum ya.
Çalışmıyor. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Şimdi paramıza bak.
Hayır, altı
Canırmak gel.
Görüşürüz, görüşürüz.
Canırmak yanıma gel. Biri dans ediyor oğlum burada. Kim lan bu? <laughs> Kim lan bu dans ediyor içeride biri?
Abi candır ya can.
Abi iyi misin abi?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Abi adam köylü karşılaması yapıyor bize.
Nasıl geçti? İyi misiniz?
İyi misin abi?
Atakan denize düşüp öldü amına koyayım.
Sen iyi misin?
<laughs> Denize mi düştü?
Atakan aşağıya mı düştü? Atakan aşağıya düşmüş.
Hay Allah ya.
Kanalizasyona düşmüş.
Teşekkürler.
Nasıl açacağım ben bunu?
Sen hediye kutusunu açmayalım diyor. Bir şey Aha.
Profit yaptık. Ben dedim ona zaten. Açayım mı diye sordu. Ben de dedim ki açma. Gemiyi indireceğiz dedim.
Bir şey çıkıyor, elimiz dolu oluyor.
Canırmak neredesin? Arkama bak.
Aha, bu ne oğlum? Niye montadır?
<laughs>
Kaç gün var?
Ben.
İki gün var. Neyi tamamladın?
Dur dur lan dur.
Ben abi.
Ya.
Aa,
Abi ne
Ya direkt
aa kız.
oldu?
indirdi gemiyi.
Oğlum gözlerin akılsa mı?
Canırmak direkt gemiyi indirdi.
Abi gemiyi bana bıraksanıza.
Ben de kızdım abi.
İndirmeyi vesaire falan.
Bırakayım abi.
Götten sek.
Canırmak benle gelir misin? Ne olur.
Yok.
Ne olur.
Ben solo queue gireceğim.
Hayır hayır bak.
<laughs>
Solo queue gireceğiz gel. Seninle solo queue. Gel gel.
Yok.
Ya amına koyayım.
Ne diyorum sağ görevlerinden abi. Ya, hayır ya.
Oha.
Oğlum. Kim? Kimsin sen?
Benim.
Tamam.
<laughs>
Hayır ikisi buldum lan.
Gel şunları kapıya bırakalım. En elindeki ağır.
Hayır.
Bu ne?
Yok.
Ben motor buldum.
Tamam kapıya bırak, o ağır.
Onun dışında
Ben gidiyorum.
Bir yerde yarısı beyler benim yerimdeydi ya.
Ne?
Ha? Nere, neydi?
Ha. Gel gel göstereyim, reis takılıyor ya. Uysal uysal.
Ne?
Isırmaz ısırmaz. Pitbull pitbull.
Ananın.
Pitbull kanka ısırmaz ısırmaz.
Bu ne oğlum?
Ha.
Cupcake cupcake.
Sakso makinesi.
Ne?
Buraya girmiyoruz.
Ne bakıyorsun orası çocuğu? Bak bana.
Abla.
Kim lan? Lan
Ben ne yapayım?
Bana abla deme.
seni yazık.
Yemin ediyorum senin yemin ederim ha. Lan kapıda var var.
Gel dönelim buradan. Burada bir şey yok başka. Burada bir şey yok, burada bir şey yok.
Kapıda loot var. Ne oluyor?
Kaç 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 kaç
İbo kaç diye bağırdı.
Ne oluyor?
kaç kaç kaç.
Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Bir şey geliyor.
Ne geliyor?
Bir şey gel.
Kanka örümcek spawn oldu yanımda.
Ben gidiyorum.
Örümcekmiş lan.
Abi mobun üstüne koşuyor. Ne yapıyor bu?
Hadi gidelim.
Aa, çıktı çıktı çıktı.
Çıktı lan, helal olsun
Çalıştır
Gerçekten çıktı lan.
lan.
çalıştır çalıştır makineyi çalıştır.
Lan hayır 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 dur dur
Dur dur dur. Hayır hayır.
Gidelim oğlum.
sakın.
Dur tamam.
Bilal ne yapıyor? Bilal'e bakalım.
Item tutuyor baksana.
Oğlum hava ne güzel ya. Da aslında bir nehir kenarına yerleşeceksin, bir tarla yapacaksın kendine.
Abi olmuyor ki maalesef.
Yabancı gezegende mi kanka?
Radyasyondan olmuyor.
Oğlum Atakan
<laughs>
Ya yabancı mabancı Mardin'e benziyor.
Daşdemir yaptı.
Helal lan Atakan.
Lan kapıyı aç.
Atakan Daşdemir oğlum.
İzledik he.
İzledik oğlum seni.
Gidiyoruz hadi görüşürüz.
Kapıyı aç.
Buradan izledik seni.
Kapıyı.
Bilal nerede bu arada?
Bak şuraya bir tarla yapacaksın kendine.
Vallahi biliyoruz. Buraya bir hapishane olur ha.
Zaten Diyarbakır cezaevine benziyor.
Bilal nerede bu arada biz bilmiyoruz ha.
Dayı siktir et gel.
Kanka elektrik yok içeride.
Siktir et dönelim ya.
Kanka. <laughs> Gördü siktir et dedi.
Kanka siktir et girmek.
Kapıyı aç.
Ya Can. Can kapıyı aç.
Kapıyı aç.
Lan yaratık var, kapıyı aç, yaratık var.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Kendini.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Helal lan Bilal.
Abi kral geldi.
Çocuğu boşalmıştır bu ya.
Evet.
<laughs>
Ne oluyor oğlum, ışığı kapatmayın, gergin ol.
İndiriyorum.
Aa iskeletmiş bu da ya.
İndir. İtemsiz yapıyoruz ya bayağıdır.
Evet.
Gel gel bir daha item.
Bence böyle devam edelim.
Nereye geldik? O çöle geldik.
İyiyiz iyiyiz. Gidelim abi.
Mardin.
Böyle devam.
Şöyle genelde arkada oluyor.
Mardin Nusaybin.
Yok arkada değil.
<laughs> Kuracağız.
Yukarıda kuş uçuyor.
Kuracağız kuracağız. Nereden gidiyoruz?
Kuracağız.
Ben gidiyorum.
Ben biliyorum yolu, gel gel.
Gel gel. Gel buradayım.
Ha, tamam arkandayım.
Seni kısa yoldan götüreceğim. Kestirmeden gel.
Lan Eclipse mi?
Bir Gençlik Vakfı.
Oğlum sen bizi nereden götürüyorsun?
Gel buradan aşağı.
Nereden?
Köpek var.
Köpek varmış.
Oğlum adam öldü. Adam öldü
Bu
Nerede öldü lan?
amına.
borulardan gideceğiz abi.
Aşağıda köpek var, aşağı atladı öldü.
Ee ne yapacağız? Adam bizi getirdi buraya.
Ben halledeceğim.
Ses çıkarmayın, ses çıkarmayın.
Hallederiz hallederiz. Aa stop sign. Köpeği döveceğim. Köpeği döveceğim. Çekilin.
Hayır hayır, onu dövemezsin.
Kanka onu dövemezsin.
Başını tut kaçmasın.
Amına.
Sikeriz ha.
Aşağıda.
Nasıl döveceğiz?
A, a, abi. De, ölüyor mu bu?
Kanka ölüyordur da öldüremeyebilirsin tek başına.
Ölüyor mu?
Dayı siktire sonra bakarız, gel gel.
Duyarlı o köpek. Gözü yok.
Oh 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 yardım edin.
Örümcek var.
Beni yalnız bırakmayın. Lan bu ne?
Atakan öldü. Biz nereden gideceğiz? Ne yapacağız oğlum biz?
Dayı biz geri de dönemiyoruz. Köpek aşağıda bekliyor.
Kanka. Evet evet duyuyor. O yüzden diyorum. Konuşma. Tamam.
Bey.
Abi.
Allah'ını s- Bon vereceği taktiği sikiyim.
Gözlerimin önünde aldı.
Oğlum düşme artık. Anneni bıçaklarım.